Merhaba arkadaşlar. Ortaya Karışık kanalına hoş geldiniz. Arkadaşlar, yeni bir videoyla yine karşınızdayız. Sizlere dün akşam yemeğe çıkan Özge Yağız ve Gökberk Demirci'den olan yeni paylaşımları sunuyorum arkadaşlar. Özge Yağız ve Gökberk Demirci dün akşam deniz sahilinde yemeğe çıktı. O yemekte Özge Yağız'ın ablası ve eniştesi de bulunuyordu. Dörtlünün emin mekandan olan yeni fotoğraflarını sizlere sunuyorum. Dörtlü yemekte eğlenceli vakit geçiriyordular arkadaşlar. Bu zaman mekanda birisi evlilik teklif etti. Gökberk Demirci ise ben de öyle yapacağım söyledi arkadaşlar. O eğlenceli anları sizlere video halinde hazırladık ve sunuyoruz. Umarım videomuzu beğenirsiniz. Kanalımıza abone olmayı, bildirim butonunu açmayı, bizlere destek için yorum kısmına yorumlarınızı yazmayı lütfen unutmayın arkadaşlar. Gökberk Demirci ve Özge Yağız'ın Yağız'dan gelen yeni haberleri kanalımızda bulabilirsiniz. Bizden bu kadar. Videolarımızı sonuna kadar izleyen arkadaşlara teşekkürümüzü bildiriyoruz. İyi seyirler. Hoşça kalın.